Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Basilisk gemisini inceleyeceğiz. Bakalım Basilisk gemisi nedir hocam? Ben de bilmiyorum tam anlamını. Tabii ki de savaş biletinde veriliyor. Savaş biletinden direkt gösterelim. Basilisk gemisini veriyorlardı hocam. Bunlar için düşmanları içeren, yıpratan, yaklaşan ölümlerini hazırlıyormuş. Yavaş ve katlanılmaz hale getirilmiş. Bakalım. Öyle bir gemim için mi? 5-3'e geldik bilerek. Özelliğin bir tanesi zehir gibi bir şey. Yani atabiliyoruz böyle, bak görüyorsunuz. Zehirli nebula diye bir şey var. Atılıyor haritaya. Bir de böyle yüksek cesaret var. Bunu attıktan sonra böyle haritaya bak görüyorsunuz. İçinde duran düşmanlar yüksek hasar yiyor devamlı. Bak bu da şarj dolduktan sonra da yüksek vurabiliyorsunuz bir anda. Mesela Premium Best'i var. Gemimiz de 576'da gidiyor. Gayet Centurion hızında gidiyor. Modül de yok. Modül olunca tabii bayağı bir hızlı gidebilir ama modül bulmakta bir sıkıntı. Normal özellik devam ederken %5 hasar alıyoruz. Ekstra buradan. Eğer şeylerimiz de varsa tabii iki tane düşman yakalandığı için zehire, yani hasarı ona göre arttırabiliyoruz aslında baktığın zaman. Neymiş? Genel hasarı PvP hasarı 30 saniye boyunca %5 arttırır. Eğer varsa depolanan yükler demiş. Yüklerde harcanan her yük 2 istatistikte fazladan %1 bonus ekler demiş. Yani ne oluyor o zaman? Yani grup savaşında 30 kişi varsa eğer özelliği ortaya atarsak biz zehir özelliğini 30 kişi yerse eğer 30 hasar gelecek. Oha, %5'te öyle olsa bunda bir sınır vardır bence. Çok gemi kesip porta gidip de mi atsak acaba? Bunu bir deneyelim. Birlikte görelim. Ya işe yarayabilir çünkü zehir bulutu da aslında baktığın zaman çok işe yarar. Niye? Patlamış gemilerin olduğu yerde doğduğu zaman çok işe yarayabilir. Bu bana niye bakıp duruyor? Hemen onu da keselim. Onu da kestik. Sol porta doğru gidelim mi? Evet, başka da gemi kesiyordur herhalde. Yani bu gemi sayısına göre artıyorsa, yani bulut içinde duran gemi sayısı kadar mükemmel. Çünkü hasar dehşet atabilir çünkü. Düşünsene 50-50 savaş grubundasın. Herkes birbirine giriyor. Onun bir giren bir görüyorsun oraya 40 olmuş örnek. Bastığın gibi özelliği %50 hasar ekledi mi? İş yapabilir mi? Tabi modül vesaire olursa bence gemi iş yapabilir ama zehir bulutu da tehlikeli. Yani öyle bir aktivitesi de var. Burada biraz gemileri keselim, gitmesinler. Hepsine vuralım, can doldurmasınlar dedik ama bir tane Venüs var orada. Mars'ı var. Kestik onu da. Bunun koruması yok mu lan? Venüs ama ilginç.
Bak böyle şarj olmuyor. Aynen. Nebula yakalanan düşmanları yük olarak kazanıyormuşuz. Yükler duruyor mu acaba devamlı? Bunu stoklayabiliyor muyuz? Her Nebula'da bir mi? Yakalanan her gemisi için büyük kazınsınız. Şu bir yükleme desteği alacağım. Hemen desteklere girelim. Hemen açıl hocam artık. Şuradan büyükleme desteklerinden birer tane aldım. Hop. İndik aşağı. Buradan da bir tane aldık. Süreyi kısaltsınlar diye. Merak ediyorum. Kullanacağız. Bakalım. Bir tane kazandık yük burada. Diğerleri denk gelmiyor çünkü. Özelliğimiz bir tane eklendi ekstra içine. Değişik şirket gelsin. Geldi bunun. Özelliğin süresi bitmedi mi? Allah Allah. Süre yazmıyor. Şuradan bakalım. Kullanan kadar aktif olmuyor mu yoksa? Bir tık saçma olmuş. Demek ki ilk şey yükü aldığı zaman ekstra yük biriktiremiyoruz. Yani. Biraz daha bekleyelim, süresi dolsun bakalım. Dolacak mı dolmayacak mı? Dolmazsa çalışır tekrar deneriz ama büyük savaşlarda o zaman işe yarayabilir bir tık. Ha, bir tık yani, fazla değil. Ucundan. Böyle biraz gemi keselim gene. Özellik gelene kadar. Normalde vuruş düşük kalıyor. Tabi Pro base sadece, güçlendirici yok. Gene iyi vuruyoruz tabi. Bak vuralım örnek şu siteyle. Aldı hocam şu an en yüksek. Hani bu özelliği geldi bu arada bak. Bastım direkt. İçine düştü. 3 yük oldu. Ha, yükü biriktirebiliyoruz. 4 yük oldu bak, içinden geçen oldukça doluyor. Bakalım yükü biraz biriktirelim. Kaça kadar dolduğunu videoda şey yapalım. Çok merak ettim. Vuruşum kaç artacak örnek. Ondan dolayı da devam edelim. Mars'ı keselim devamlı. Canlı adam çıkması bizi bir tık üzdü. Adam da bu gemi ne be ya demiştir şimdi. Emo'ya basıyorum atmıyor. Adam patladı. <laughs> Çok kalabalık yerlerde atmak lazım bunu. Burada ordu gibi. Ema İsna'yı şuraya koyalım. Ema İsna'yı koyduk. Şöyle dondurucu var mı? Biraz. Gemi şeyini dizmedim. Bakacağız diye fazla büyük bir şey çıkmaz diye düşündüm ama yani gayet de güzel.
Vuruşumuz normalde 100.000 falan en fazla galiba. Bakalım aynen. O civarlarda. 50.000. Tadımlık. Özelliğimizi oldukça biriktireceğiz bakalım stokları. Yükleri biriktireceğiz. Çok yükte çok iş yapıyor mu yapmıyor mu göreceğiz. İşe yarayacak mı? Yani fazla ne kadar işe yarayabilir ki? Abi şapkalı gemi gibi ya. Takım elbise giydirmişler gemiye. Hadi bak şurada bir özellik gelirse var ya çok iyi olacak. Hadi. Hadi özellik. Ol artık. Dolman lazım. Dol artık. Kime vursak şey yapıyor bak zaten. Aynen bu da 5 oldu yük. Bir tane mi geldi? Niye bir tane geldi ya? Temin bir sürü gemiyi yazdı. 5 yük oldu. Onu hasar attırması lazım mantıken. 5 yük oldu bakalım. 5 yük max gibi sanki ya. Sadece %10 hasar attırıyoruz ama gruba da yansıtıyor ya. Ne diyor? Bütün grup üyeleri için genel hasarı ve PvP hasarını 30 saniye boyunca %5 arttırır. Tehlikeli bir oran. Son kez daha özelliği bekleyeceğiz. Eğer ekliyor mu eklemiyor mu diye bakacağız. Bakalım ekliyor mu? Özelliğimiz geldi sayılır. Şimdi gene atacağız bakalım özelliği. Şöyle ortaya hızlıca sağlayayım bakalım yük sayacak mı? Yük 5'e kadar saymadı. Tamam şimdi vuracağız özellikle birine bakalım. Şu RSB atayım mesela. 116.000 vurdu. Şöyle dur dur X4 ile şey karıştıralım. Aynen. Özel pufla 120.000 falan vuruyor gemi şu an. Açtık 5 yükü bakalım. Geldi özel sıkma şeyimizde. Şöyle gemiye yapıştıralım diyecektim. Mis gitti be. Neyse X4 vuralım bir 60.000 yükseldi X4'ümüz. Yükle beraber yüksek vurmamız lazım mantıken. Şu RSB'miz mis gitmesi çok iyi olacak ama. Mis gidiyor. Özel buff'u bekleyelim. Geldi. Atalım 160.000 attı. Gene güzel attırdı bu arada yani. 115.000 falandan. Neredeyse 50.000 bir atış arttırma oldu. Gayet okey hocam. Abi Sevrom diyiz. Örnek yanımızda belki %30 hasarlı bir gemi var. Atışını %10 arttıracak. Adam 300 atıyorsa 330 bin olacak. Yani bayağı fark ettirir. Eğer ki 7 kişiye birlikte vereceği için bunu bir tık işi yapabilir ama yani yükleri biriktirmesi çok kolay aslında baktığın zaman. Özelliği bastığı zaman patlamaması lazım tabi. 30 saniye boyunca da %10 hasar ek hasar bayağı bir fark yaratabilir. Hele ki savaşlarda yani öyle düşünürüz. Güzel ama dediğim gibi modülleri lazım. Özelliği atıyorsun ortaya. Hasar çok hızlı yükseliyor. Yani sabit duran bir gemi olmadığı için şurada gösteremiyoruz ama şu portalda bir tane iki tane denk getirip denesek çok iyi olacak. Ster falan keseyim bari.
Şunu keselim. Buna da Venüs'tü ya. Bir de şöyle Mars'lı lazım. Şunu keselim bir. Hasar kaça kadar çıkıyor acaba? 100.000 falan görüyordur belki. Çünkü 10 saniye boyunca ya. 10 saniye boyunca çok uzun bir süre. Basilisk gemisi baktığın zaman biraz şekilden kaybediyor gibi ya. Şekil ve modülsüzlük sıkıntı hocam. Bakalım, bekleyelim. Biraz can doldursun. Sonra özellik atacağız. Kaça kadar bakalım. Başka gemi gelirse atarız, öyle de atarız. Hasar gittikçe artıyor çünkü içinde durdukça artıyor. Valla başka gemi dedik geldi. Bastık özelliği ama. Heh. Oğlum atladı 24.000, 24.000, 24.000. Sadece 24.000 düz vuruyor. Darı puanı vuruyor. Daha fazla artmasını beklerdim ama temin 100.000 demek ki cana göre değişiyor. Temin 100.000 100.000 vuruyordu başkasına yani. Yani Basilisk gemisi kısaca böyle hocam. Yani iyi mi kötü mü derseniz eğer şu anki şartlara göre kötü. Ama şey olarak baktığın zaman da yeni bir mekanik yani gemi olarak renk katmaya çalışıyor tabii ama olmamış. Basilisk now sınıfta kalmış. O yüzden geçen not alamadı bizden. Değişik gemi olarak Basilisk'i dahile bırakıyoruz geride. Ne diyelim, abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.